Ben Merve Sevim, yirmi iki yaşındayım. Duodenal switch ameliyatı oldum. Ee, yaşadığım zorluklar ilk on beş gün,
Ne kadar oldu ameliyat? Ne kadar oldu?
hani altı ay oldu mu?
Aralık gibi yaptık.
Kasım'ın yirmi yedisinde oldum işte.
Kasım yirmi yedi Kasım, doğru.
Yani beş ay falan oldu. kırk kiloya yakın kilo verdim. İlk başta ameliyat olmak istemedim. Ama sonradan e, babamın ve annemin desteğiyle olmaya karar verdim. Çünkü tamamen psikolojim bozulmuştu. yüz yirmi kiloydum. yirmi iki yaşındayım. Ee, ilk başta sürekli benim kusmalarım oldu.
Heh. Sorunlar.
Yani sorunlarım oldu. Şey, sürekli ne yediysem çıkartıyordum. Bunun sebebi de yirmi iki yaşına kadar ben çiğnemeyi bilmiyormuşum.
Hı.
Yani sürekli e, iki kere ağzımda çevirip yutmaktan kaynaklanan problemler. E, yani e, yirmi iki yaşından sonra çiğnemeyi öğrendim.
Bu kusmalar direkt onunla düzeldi değil mi?
Sürekli yediğimi düzeldi. Ondan sonra düzeldi yani.
İyi çiğnemeye, yavaş çiğnemeye başlayınca düzeldi.
Aynen. Vitaminler işte onlar.
İshal yaşıyor musun? Kabızlık biraz oldu galiba.
Yok yok. Yok. Şu anda hiç öyle bir sıkıntım yok çok şükür.
Sorun yok. Vitaminlerini düzgün alıyor musun?
E, vitaminlerimi düzgün alıyorum. E, sadece kalsiyum tadı çok kötü.
<laughs> Çiğneme tabletleri var onun için ya da yutma tabletleri var.
O yüzden e,
Onlara geçebiliriz.
anladım.
Onlara bakarız. Onlara da konuşuruz.
Onlara gidecek. Tamam.
Tamam.
Yani çok teşekkür ederim. İlk önce aileme.
Evet, kesinlikle.
Sonra e, doktor beye çok teşekkür ederim. Yani ben yeniden doğdum diyebilirim.